Bu hikaye bildiğiniz gibi bir taş giyme töreniyle falan başlamıyor. Hayır, bir ölüm fermanıyla başlıyor. Ve işin en acı tarafı ne biliyor musunuz? Fermanı imzalayan kişi bir prensin, belki de hayatta en çok güvenmesi gereken kişi kendi öz babası. İnsan kendine sormadan edemiyor, değil mi? Bir baba ilk oğlunu, kendi kanını, canını neden düşmanların eline ölsün diye teslim eder? İşte bu soru Bozkır'ı tek bir bayrak altında toplayacak ve o devasa Hun İmparatorluğunu kuracak olan Mete Han'ın destanının tam kalbinde yatıyor. Hadi gelin bu akıl almaz ihanetin ve sonrasında doğan efsanenin içine dalalım. Her şey Hunların lideri Teoman ve onun en büyük oğlu, yani tahtın doğal varisi Mete ile başlıyor. Başlangıçta her şey normal gibi ama sarayda güç ve kıskançlık kol gezmeye başladığında bu ailenin paramparça olması an meselesiydi. İşte sahneye Teoman'ın yeni eşi Yenşi çıkıyor. Onun tek bir amacı var: tahta kendi oğlunu oturtmak. Bunun için de inanılmaz bir entrika ağı örüyor ve Teoman'ı yavaş yavaş zehirliyor. Kendi öz oğluna, Mete'ye karşı dolduruşa getiriyor. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu öyle oğlumuz gitsin, barış sağlansın gibi bir durum değil. Bu baştan sona kurgulanmış, buz gibi bir suikast planıydı. Mete daha düşmanın eline yeni geçmişti ki Teoman hiç vakit kaybetmeden Yüeçilere savaş ilan etti. Plan basitti, Yüeçiler sinirlenip Mete'yi öldürecek, o da düşman oğlumu öldürdü diyecekti. Fakat Teoman'ın hesaba katmadığı bir şey vardı. Oğlunu fena halde hafife almıştı. Çünkü Mete, sarayda büyümüş nazlı bir prens değildi. O, her şeyden önce bozkırda hayatta kalmayı bilen çelik gibi bir savaşçıydı.
Ve Mete gerçekten de inanılmaz bir şey yapıyor. Hünyatçilerin en değerli atlarından birini çalıp o kamptan tek başına kaçmayı başarıyor. Tam anlamıyla ölümün kıyısından dönüyor. Bu kaçışla sadece canını kurtarmakla kalmıyor, aynı zamanda ne kadar yetenekli ve zeki olduğunu da herkese, en başta babasına göstermiş oluyor.
Şimdi Teoman ne yapsın? Ölüme gönderdiği oğlu bir kahraman gibi geri dönmüş. Oğlunun bu akıl almaz cesareti karşısında hem etkileniyor hem de belki biraz utanıyor. Ve onu ödüllendirmek zorunda kalıyor. Nasıl mı? Emrine tam 10.000 kişilik müthiş bir süvari birliği, yani bir tümen vererek. Ve işte bu tümen sadece bir ödül değil. Bu, Mete'nin artık kendi kişisel ordusu demek. Kaderini baştan yazmak ve bütün Bozkır'ın geleceğini değiştirmek için kullanacağı o ölümcül aracın ta kendisi. Mete şunu çok iyi biliyordu. Gücü ele geçirmek için sadece asker yetmez. Ona çok daha fazlası lazımdı. Ona sorgusuz sualsiz itaat edecek, kendi iradesinin bir uzantısı gibi hareket edecek bir silah lazımdı.
Ve bu silahı, yani bu orduyu yaratmak için de tarihte eşi benzeri görülmemiş bir yola başvuracaktı. İşte bu noktada kendi icadı olan ıslıklı oku, yani çavuş okunu sahneye çıkarıyor. Bu ok atıldığında öyle tiz, öyle korkutucu bir ses çıkarıyordu ki düşmanın yüreğine korku salmak için birebirdi. Ama asıl amacı, inanın bana, çok daha tüyler ürperticiydi. Kendi adamlarını, kendi askerlerini mutlak itaate alıştırmak. Adamlarına verdiği emir çok netti ama bir o kadar da dehşet vericiydi. Benim ıslıklı okum nereye giderse siz de hiç tereddüt etmeden orayı vuracaksınız. İşte bu emrin ne kadar ciddiye alındığını, bu sadakati hayal bile edemeyeceğiniz kadar acımasız ve kanlı testlerle sınayacaktı. Bu resmen kanla yazılan bir itaat dersiydi. İlk test, Mete ıslıklı okunu en sevdiği, en kıymetli atına doğrulttu ve vurdu. Okunu atmakta bir an bile tereddüt eden herkesi anında idam ettirdi. İkinci test daha da korkunçtu. Bu kez oku en sevdiği eşine, hayat arkadaşına çevirdi. Yine tereddüt edenlerin kellesi gitti. Artık üçüncü ve son teste gelindiğinde karşısında bir ordu yoktu. Sorgulamayan, düşünmeyen, sadece emri yerine getiren ölümcül bir makina var. Ve M.Ö. 209 yılında bir av sırasında o son test gerçekleşti. Mete ıslıklı okunu bu kez babası Teoman'a doğrulttu ve arkasındaki binlerce ok hiç tereddüt etmeden aynı hedefi vurdu. Böylece ölüme gönderilen oğul tahtını kanla geri almış oldu. Babasını, üvey annesini, yoluna çıkan kim varsa hepsini temizledi. İhanetle başlayan o hikaye işte böyle kanla noktalandı. Peki, taht artık Mete'nin. Aile içindeki hesaplaşma bitti. Ama asıl sınav şimdi başlıyordu. Mete'nin liderliği artık saray entrikalarıyla değil, sınırları zorlayan açgözlü komşularıyla sınanacaktı. Komşuları Dongular bu taht kavgasından dolayı Mete'nin zayıf düştüğünü sandılar ve başladılar küstahça taleplerde bulunmaya. Önce Mete'nin en değerli atını istediler, Mete alın sizin olsun dedi. Sonra eşlerinden birini istediler, Mete yine tamam dedi. Ama en sonunda işe yaramaz, çorak bir toprak parçası istediklerinde işte o zaman Mete'nin cevabı çok farklı oldu. Savaş. Çünkü Mete'nin felsefesi şuydu ve bu çok önemli. At da kadın da benim şahsi malımdı ama toprak, toprak devletin temelidir, milletin malıdır, asla verilemez. Bu sözler onun liderlik anlayışını özetliyordu aslında. Ve bu ilkeyle birlikte ani bir baskınla Donghuların üzerine yürüdü ve onları darmadağın etti. Donghu meselesi halloldu ama Mete'nin asıl büyük sınavı güneyden geliyordu. Karşısında bu sefer Çin'in o devasa Han Hanedanlığı ve onun kurucu imparatoru Gaozu vardı. İmparator Gaozu yüz binlerce kişilik ordusuyla Hunların üzerine yürüdü. Rakamlara bakınca Hunların pek şansı yok gibiydi ama Mete hiçbir zaman kaba kuvvete güvenmedi. O, her zaman zekasına, stratejisine güvendi ve Çin İmparatorunu askeri dehasını konuşturarak müthiş bir tuzağa çekti. Nasıl mı yaptı? Klasik ama her zaman işe yarayan bozkır taktiğiyle, sahte geri çekilme.
Sürekli yeniliyormuş gibi yapıp geri çekilerek kendine fazla güvenen Gaozu'yu ve ordusunu dondurucu dağların arasına, kendi topraklarının kalbine kadar çekti. Ve sonra aniden tuzak kapandı. İmparator ve öncü birlikleri Baideng'te tam 7 gün boyunca ne ileri ne geri gidebilir halde kapana kısıldı.
Ve bu kuşatmadaki disiplin gerçekten akıl alır gibi değil. Düşünün, Mete ordusunu o kadar kusursuz yönetiyordu ki kuşatmanın her bir yönüne farklı renkte atlara sahip süvarilerini yerleştirmişti. Kuzeyde siyah atlılar, batıda beyaz atlılar. Bu sadece askeri bir düzen değil, aynı zamanda düşmanın moralini yerle bir eden müthiş bir psikolojik savaştı.
Sonuçta İmparator Gaozu pes etti. Mete istese ordusuyla Çin'i başkentine kadar yürüyebilirdi ama yapmadı. Neden? Çünkü o anlık bir zaferin değil, yüzlerce yıl sonrasının hesabını yapıyordu. Göçebe halkının Çin'in o devasa nüfusu ve kültürü içinde eriyip gideceğini, asimile olacağını öngördü. Bunun yerine Çin'i vergiye bağlayarak anlaşmalarla kontrol altında tutmayı seçti. Bu milli benliği korumak için atılmış dahiyane bir adımdı.
İşte Mete Han'ı büyük yapan şey sadece kazandığı savaşlar değil. Asıl dehası kurduğu sistemlerde gizli. Öyle sistemler ki binlerce yıl sonra bile yankıları devam edecekti. Mesela bugün bile dünyanın birçok ordusunda kullanılan onluk sistem işte bu Mete'nin icadı. Orduyu onluk, yüzlük, binlik ve on binlik yani tümenlik birimlere ayırdı. Bu ne sağladı? İnanılmaz bir hız, esneklik ve komuta kolaylığı. Ama daha da önemlisi eski kabile bağlarını kırdı. Artık askerler kabile reisine değil, onbaşıya, yüzbaşıya yani devlete bağlıydı. Bu Bozkır savaş tarihinde bir devrim.
Hatta bu reformun yapıldığı tarih, yani M.Ö. 209, o kadar temel ve önemli kabul edilir ki bugün Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı olarak resmen bu tarih anılır. İşte mirası bu kadar güçlü.
Sonuç olarak Mete Han'ın hikayesi bize şu soruyu sorduruyor. Bir liderin mirasını ne belirler? Fethettiği toprakların genişliği mi yoksa koruduğu kimliğin gücü mü? Gerçek güç sınırlarda mı yoksa o sınırların içindeki kültürde ve ruhta mı yatar? İşte Bozkır'ın ortasında bir ihanetle başlayıp koskoca bir imparatorluğun ebedi mirasına dönüşen bu destan bize tam da bu soruyu miras bırakıyor.